Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tatlı tuzlu kurabiye yapacağız. İlk önce yüz yirmi beş gram margarin veya tereyağımızı oda sıcaklığında olmalı mutlaka. Bir kabın içine aldım. Üzerine üç yemek kaşığı pudra şekerini ilave ettim. Bir yumurtanın sarısı içine, akını dışına kullanacağım. Bir çay kaşığı tarçın, yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Bir yemek kaşığı sirke, iki tatlı kaşığı Hindistan cevizimiz var. Onu da ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı silme, tepeleme olmayacak tuzumuz var. Bunu da ilave ettim. Şimdi bir tatlı kaşığı da mahlepimiz var. Onu da ilave edip hepsini güzelce yoğuralım. Şimdi üç su bardağı unu eledim. Yavaş yavaş e, ilave edeceğim. İlave ederken de yarım paket kabartma tozumuz var. Onu da üzerine ilave edeceğim. Arkadaşlar, ele yapışmayan bir hamur olacak. Yarım paket kabartma tozumuzu da ilave edelim.
Arkadaşlar hamurumuzu yoğurdum. Bakın ele yapışmayan bir hamur oldu. Ben üç su bardağı un kullandım. Undan una değişir. Ee, siz de dikkatli ve ölçülü kullanın ununuzu. Sadece önemli olan püf noktası ele yapışmayan bir hamur olmalı. Şimdi bu hamuru on dakika e, dinlendirelim. Hamuru on dakika e, dinlendirdim. Şimdi cevizden biraz büyük parçalar alıyorum. Elimizle bu şekili verip ilk önce yumurta akına, sonra susamlı ve çörek otlu karışımını batırıp tepsiye diziyorum. Arkadaşlar isterseniz kurabiyelerinizin boyutunu siz daha ufak da yapabilirsiniz. Önce yumurta akına, sonra susamlı çörek otlu karışımı batırıp diziyorum. Tüm hamuru bu şekilde yapacağım. Arkadaşlar tüm kurabiyeleri tepsiye dizdim. Şimdi bir bıçak yardımı ile çok derin olmayacak şekilde üzerlerine çizik atıyorum. Bakın bu şekilde, çok fazla derin olmayacak şekilde. Şimdi yüz yetmiş derece fırında üzerleri e, tamamıyla kızarana kadar e, pişireceğim. Arkadaşlar özellikle şunu belirtmek istiyorum. E, ben önceden ısıtılmış fırına e, atmıyorum. Soğuk fırına atıyorum. Sizlerin de e, bu şekilde soğuk fırında pişirmenizi bir kere tavsiye ederim. Şimdi e, yüz yetmiş derece fırında kurabiyelerimizi pişirelim.
Arkadaşlar kurabiyelerimiz pişti. Şimdi sizlere göstermek istiyorum. Ağızda dağılan muhteşem bir kurabiye oldu. Bakın arkadaşlar. Daha elimi sürdüğüm an kum gibi dağılıyor. Evet, bir tarifin de burada sonuna geldim. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğenme, beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.